Herkese merhabalar. Ben İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesinden araştırma görevlisi Emre Koparan. Bugün sizlere Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde araştırma görevlisi doktor olarak görev yapan Batu Anadolu ile birlikte hazırladığımız Bir Moda Sözcük ya da Sinemanın Geleceği, Dikey Sinemanın Olanakları ve Limitleri adlı çalışmanın sunumunu paylaşacağım. Araştırmayı özetlemem gerekirse problematiğimiz yatay dikdörtgen formatın hakimiyeti ve buna karşı akıllı telefonlar ve sosyal medya uygulamaları ile gelişen dikey meydan okumadır. Amacımız dijital ile salon arasında salınan sinema deneyiminin dikey sinemanın olanakları veya sınırlılıklarıyla nereye kadar genişleyebileceği veya bu etkilerin ne olacağının estetik ve ontolojik yapısını ortaya koymaktır. Yöntemlerimiz ilki literatür taraması, kronolojik tarihsel yaklaşımı ortaya koymak amacıyla başvurduk. İkincisi ise biçem analizi yöntemini kapsıyor. Burada kapsam ve örnekleme dahil ettiğimiz iki dikey filmi, dikey sinema örneğini biçem analizine tabi tutacağız. Başlıklarımız bu şekilde. Çerçeve oranı tartışmalarıyla başlamayı uygun gördük. Dikey video, bir kamera veya bilgisayar tarafından oluşturulan portre modunda görüntülenmesi amaçlanan ve genişliğinden daha uzun bir yüksekliğe sahip video biçimine işaret eder. Bununla birlikte dikey çerçeveli hareketli görüntüler için tarihsel emsaller olmasına rağmen yatay formun baskınlığı hepimizin bildiği gibi büyüktür. Öyle ki geleneksel sinema bilimi dikey hareketli görüntüleri göz ardı etmiş ve ekran yönelimini bir araştırma konusu olarak dahi görmezlikten gelmiştir. Halbuki 19. yüzyılın optik oyuncakları ve keşifleri, hatta 1925'te John Baird tarafından icat edilen televizyonun ilk prototipi, insan formuna daha uygun olduğu için dikey en boy oranına sahip bir örnek teşkil eder. Eisenstein'in 1930 yılında Hollywood Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi'nin Teknisyenler Şubesi'ne hitaben yaptığı konuşmada yeni sinema sanatının tiyatronun eski kısıtlamalarını benimsediğini belirterek ve bundan şikayetçi olarak dikey formata da dönüşebilen dinamik kare adını verdiği bir oran çağrısında bulunduğu bilinmektedir. Buna rağmen akademi oranı standartlaştırılmış bir çerçeve oranına dönüşmüş ve dikey filmin yapımı büyük ölçüde 60'lar ve 70'lerde gelişen genişletilmiş sinema hareketinin deneysel sanatçılarıyla sınırlı kalmıştır. Sinema salonunun dışında kalan dikey sinema küratörlerin ve müzelerin tercihi haline gelmiştir. Dikey görüntüler çerçeve içinde çerçeve olarak kullanıldıkları anlar dışında yanlış ya da amatörce olarak nitelendirilmiştir. Yatay çerçeve oranlarının tarihsel gelişimini sol üstten sağ üste doğru zikzak şekilde bu görselden takip edebilirsiniz. Yatay çerçevenin gerekçelerinden bahsetmek gerekirse sanatsal gerekçesi Klasik 19. yüzyıldan itibaren anlatıya dayalı resim sanatından yatay tabloların yaygınlaşması ve yayılması olarak tanımlanabilir. Endüstriyel gerekçesi Batı tiyatrosunda ve sinemanın ilk döneminde salonlarda yatay oturma düzeninin bulunması, bilimsel gerekçesi ise gözün fizyolojik bakımdan hareketi yatay düzlemde daha rahat algılaması olarak tanımlanabilir. Dikey video ve bunun sinemaya etkilerini konuşacak olursak, dikey görüntünün popülerleşme sebeplerini sıralamak gerekir. Web 2.0'ın ve mobil cihazlar sonrası kullanıcının oluşturduğu, yani User Generated Content dediğimiz içeriğin patlama yapması, taşınabilir cihazlarla hızlıca üretilen ve tüketilen içeriklerin yoğun dolaşıma girmesi, dünyada medya tüketiminin %60'ının akıllı telefonlar aracılığıyla gerçekleşmesi ve telefonların dikey ekrana sahip olması, özellikle küçük ekranda dikey görüntünün de samimiyeti, canlılığı ve birebir iletişimi imliyor olması gelir. Hemen ardından Y kuşağının %72'sinin akıllı telefonlarını yatay pozisyona getirmiyor olması alışkanlığı da önemli bir veri bu noktada. Akıllı telefonların dinamik bir bağlantı sunması, görüntüyü çekebilmesi, arşivleyebilmesi, kişisel deneyimden toplumsal pratiğe uzanan bir hikaye anlatıcılığını mümkün kılması da dikey videonun popülerleşmesini hızlandırmıştır. Dikey çerçevenin gerekçelerine baktığımızda ise sanatsal gerekçeleri, portre, resim ve fotoğraf sanatında dini ikonlarda yüzyıllardır kullanıla gelmekte olması, endüstriyel gerekçesi günlük kullanımda yaygınlığının yanı sıra yeni bir anlatım dili kurma potansiyeline sahip olması, bilimsel gerekçesi ise dikey bakışın 150 derecelik bir açıyı kapsaması, yani uygun görüş alanı ve pozisyonda bulunulduğunda dikey takip yatay takipten daha kolay hale gelebilmektedir. Dikey sinema noktasında Jonathan Stern'in medyalite kavramı öne çıkar. Yatay hareketli görüntülerin normal olarak nasıl hüküm sürdüğünü anlamak için medyalite kavramını ortaya koyar. Yazar için medyalite herhangi bir ögeye özgü belirli bir kaliteyi temsil etmez, daha çok bunlar arasındaki toplu olarak somutlaşan çapraz referans sürecinin bir tezahürüdür. Yani ihtiyaçlara göre formatlar her an değişebilir ve seçkinleşebilir. Bu bağlamda üretim araçlarıyla yerleşik hareketli görüntü platformları arasında yeni kavramsal veya sosyoteknolojik sinerjiler yaratıldığında olağan dışı formatların gelişmesi muhtemeldir. Yöntemin biçem analizi olduğundan bahsetmiştim. Öncelikle filmin biçemi, sinematografisi, mizansen yapısı ve görsel anlatısını ele aldık. Bu sunumda tamamına yer vermemekle birlikte. Örneklemin ilk ögesi Damien Chazelle'in 2020 yılında ürettiği The Stunt Double adlı film. Damien Chazelle'in iPhone 11 Pro ile çektiği The Stunt Double, dikey sinema sloganıyla öne çıkan, sinema tarihine, türlerine ve teknolojik dönüşümüne genel itibariyle endüstriye dönük bir yapı ihtiva eden bir örnek bizim için. Dublörlük yapan bir karakterin farklı rollerini ve kariyerinden bir özeti görselleştiren film, sinema tarihine de kronolojik bir açıdan yaklaşıyor.
Sessiz sinemanın ara yazılı döneminden western'e, akrobatik figürlerle bezeli müzikallerden aksiyon macera türlerine ve görsel efektlerin kullanıma katıldığı dijital döneme kadar uzanan geniş bir aralığı kapsıyor. Filmin kronolojik yapısına ve sinemanın dikey teknolojisine yönelik bir atıfla sahneler arası geçiş tekniği olarak film makarası yani pelikül kullanılmış. Dikey yönlendirilmiş boom mikrofon ve yan çevrilmiş düşey klaketler de bu söylemi niteleyen unsurlar olarak öne çıkıyor. Bu örneklerde, fotoğraflarda görebileceğiniz imlemeler. Filmin sessiz dönemi ele alırken ara yazıları dikey formda üretmesi, macera türünü işlerken mekanların dikey ve yatay formata uygun olarak düzenlenmesi, yakın ve detay çekimlerin endüstriyel ve estetik ölçülere uygun kaydedilmesi gibi önemli noktaları var. Bu yönüyle dikey sinemada teknolojik ve estetik olarak yatay formata göre daha eksik ya da yanlış bir uygulamadan bahsetmenin çok da mümkün olmadığını öne çıkarıyor. Sinema tarihi ve görsel hafıza kaynaklı olarak aşina olunan açıların, ölçeklerin, sahnelerin veya çerçevelerin dikey formatta da neredeyse aynı şekilde yalnızca en boy oranının ters çevrilmiş haliyle üretilebileceğini gösteren önemli bir örnekti bizim için. Yine western'in ve müzikalin vazgeçilmez açılarının, ölçeklerinin görüntüleri burada. Yine aynı filmden farklı örneklerin, farklı açıların görüntülerini burada görebilirsiniz. Özetle hem sinemaya hem de sinema yapmaya yönelik yeni bir alan açtığını söyleyebiliriz The Stunt Double filminin ve dikey formatın, dikey çerçevenin. Dikey çerçevenin sınırlılık ya da engellerinden ziyade onun yeniliklerine odaklandığı ya da bunları daha iyi bir şekilde öne çıkardığını söyleyebiliriz. Örneklemin ikinci filmi Glass House ise 2015 yılında Zoe Biloff'un yönettiği bir film. Burada Eisenstein'ın Avrupa ve Amerika seyahatinde teknoloji ve fenomen olarak, bir sanat olarak sinemaya yönelik kaleme aldığı Glass House eserini, onun fikirlerini ve amaçlarını öne çıkaran Glass House eserini görselleştiren bir film. Burada sembolizmin, psikanalizin, optik biliminin, dışa vurumculuğun ve görsel fiziksel ışık oyunlarının bir araya geldiği daha deneysel üsluba sahip bir belgesel niteliği taşıyan bir örnek olduğunu söyleyebiliriz. Yeni bakış açıları arayan Eisenstein'ın yeni bakış açıları arama amacını neredeyse birebir aktaran bir film olduğunu söyleyebiliriz. Biçimci kuramdan ve izleyiciyi söylemin içine çekmek çabasından yararlandığı yine söylenebilir bu film için. Filmden farklı bakış açıları ve çekim ölçekleri örneklerini burada görebilirsiniz. Glass House filmi The Stunt Double'a göre daha deneysel bir fikre ve hikayeye dayanıyor.
Bu farktan hareketle söylenebilir ki ilk örneğin yatay ve dikey sinemanın benzer noktalarını, ortak anlatım tekniklerini ve dikey formatın yataya göre eksik olmadığını kanıtlar nitelikte göründüğünü söylemek mümkün. İkinci ve daha deneysel belgesel üsluba sahip örnek ise dikey anlatımın yataya göre farklı yönlerinin öne çıkarıldığı, hareket boşluğu, negatif alan, açı, ölçek atlamaları gibi teknik farklılıklarla modern anlatıya yakın avantgard bir pratik sergileyebileceğini kanıtlar durumdadır. Yine filmden farklı görsel örneklerini burada bulabilirsiniz. Sonucun ve önerilerin sunulduğu bu bölümde ise dikey sinemada biçim ve estetik olarak yatay formata göre kayıp bulunmadığını söyleyebiliriz. Klasik anlatım teknik ve içerikleri dikeyde de üretilebilir. The Stunt Double örneğinde gördüğümüz gibi. Özgün artı ve eksileri bulunmakta. Görüntü estetiği, mizansen, senaryo, kurgu, ses, oyunculuk gibi ögeler için uygun yöntemin bulunabildiği bir alan olarak öne çıkmakta dikey sinema. Deneysel ve belgesel üslubun avantgard biçimde üretiminde de Glass House filminde olduğu gibi kullanılabileceğini gördüğümüz bir alan yine dikey sinema. Geçmişte dikey çerçeve sinemanın icadından bu yana kare format olarak varlığını sürdürmekteydi. Hiçbir zaman yok olmadı ve yeni bir deneme olarak görülmemesi, yeni bir keşif olarak görülmemesi gereken bir noktadır. Mobil cihazlar ve içerik üretimindeki dijital dönüşüm, içeriğin üretimi ve tüketimini hızlandırmış ve biçimini de dönüştürmüştür. Yani aracın teknolojisi yeniden içeriğini ve biçimini belirlemektedir dikey sinema ile beraber. Deneysel örnekler ana akımla aynı sürede, aynı maliyette ve aynı yoğunlukta üretilebilmekte ve dolaşıma girebilmektedir. Bunun da geleceğe şu şekilde bir etkisi olabileceğini düşünüyoruz. Mobil platformlar dikey formatta üretimin artması ve tüketilmesinde hem teşvik edici hem de kolaylaştırıcı konumdadır. Günümüzde dikey içeriğin tüketimine uygun televizyon kanalları ve cihazları da göz önüne alındığında birbirleriyle yarış halinde olmasalar da dikey dikdörtgenin daha tanıdık olduğumuz yatay dikdörtgeni yakalaması kuvvetle muhtemeldir. Bizim çalışmamızda geleceğe yönelik öneriler olarak ortaya koyduğumuz ve üzerinde tartıştığımız sorular ya da yeni ufuklarsa şunlar. Dikey format ve dikey sinemanın sinema salonlarına dönüşme potansiyeli nedir? Bu irdelenebilir. Dikey formatın mobil temelli kavrayışı nedeniyle salon deneyimine etkisi olup olmayacağı ve bu etkinin gerekliliği tartışılabilir. Timur Bekmambetov'un Volume 2 Escape from Hell filmini aynı anda hem dikey hem yatay formatta kaydetmesi yeni bir üretim ve pazarlama tekniğine dönüşebilir mi? Bunun endüstriyel ve sinemasal çıktıları neler olabilir gibi sorular üzerinden tartışılabilir. Yine Alfonso Cuarón'un Roma filmi ya da Martin Scorsese'nin The Irishman filmi gibi izleyicinin mobil cihazlar, sinema salonları, ekran ve perde arasında yeniden tanımlanması gereken konumu ödüllü filmler ve yönetmenler üzerinden yeniden düşünülebilir, sorgulanabilir diye düşünüyoruz. Çalışmada yararlandığımız kaynakların bir kısmını da burada sizinle paylaşmak istedik. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dileriz.